İnegöl Belediyesi'nin 2024-2025 eğitim öğretim yılı üniversite öğrencilerine yönelik eğitim yardımı başvuruları başlıyor. Belediye Başkanı Alper Taban, AK Parti Bursa Milletvekili Ayhan Salman, AK Parti İnegöl İlçe Başkanı Mustafa Durmuş ve İnegöl Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürü Hayriye Durmuş'la birlikte yeni eğitim öğretim yılı eğitim yardımlarına ilişkin basın açıklaması gerçekleştirildi.
Geçtiğimiz günlerde bir kırtasiye yardımında bulunduk. Burada 1500 öğrencimize 1000'er TL destek vermiştik bildiğiniz gibi. Özellikle ihtiyaç sahibi ailelerimize bu destekleri aktardık. Bununla ilgili de Umut Eli Sosyal Yardım Müdürlüğümüz üzerinden, Umut Eli Derneğimiz üzerinden bu çalışmaları yapmıştık. Bugün Bursa adı altında aslında hep öğrenci bursu diyoruz ama eğitim yardımları olarak belediyelerde bunu gerçekleştirebiliyoruz. Dolayısıyla biz eğitim yardımlarımız noktasında geçen dönem yine 1000 öğrencimize 3000'er TL burs vermiştik. Şimdi ise bunu 5000 TL olarak güncelledik ve yine 1000 tane öğrencimize desteğimizi gerçekleştirmiş olacağız. Tabii öğrencilerimize güveniyoruz, gençlerimize güveniyoruz.
Lisans ve ön lisans eğitimini sürdüren 1000 öğrenciye Kasım ve Ocak aylarında iki taksit halinde toplamda 5000 TL eğitim yardımı yapılacağı açıklandı. 1500 ilk ve ortaokul öğrencisine de 1000'er TL'lik kırtasiye çeki yardımı yapıldığını kaydeden Başkan Taban, toplamda 6,5 milyon TL eğitim yardımı gerçekleştirileceğini söyledi.